Evet, selamlar tekrardan arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Bu sefer de böyle bir resim çekelim. Pardon, video yani. Resim diyorum. Sizlere şu büyük şey vardı, onu göstereceğim. Göl dediğim. Orayı da bir çekeyim de ama etrafından şey yapmayayım. Siz şöyle biraz bakın etrafı. Bunu da 8-10 dakika arası kadar yaparsak zaten bazılarınız burayı da gördü. Aha. Aha, gerçekten adam var zannettim orada bir yana. Aha. Allah'a.
Das ist schön, das Haus, ne?
Auf jeden Fall. Ev çok güzel değil mi diyor. Bence de auf jeden Fall dedim. Kesinlikle. Kesinlikle yani %100. Oo. Allah'a. Öf. Kendim bile sanki ilk defa görüyorum. İlk defa gelmişim buralara. <laughs> Ulan Duran vallahi bizimkisi bir alem ya. Evet, şimdi Nale gidelim. Nale gidelim arkadaşlar. İçimden de bir müzik daha söylemek geldi sizlere. Öbür videoda söyleyeceğim de unuttum. Söylemesine bir gidelim bakalım. Şöyle sizlere. Ha, buralarda iyi şey gölgeliymiş. Şöyle. Şunu da şuraya şey yaparsak gözlüğüme. Ha. Şöyle. Arkadaşlar burası işte o dediğim büyük olan yer. Bir saniye, şuradan başlıyor ya da şuradan bitiyor. Neyse işte. Ha, yürüyerek de buraya kadar geldim ya. Şimdi ne kadar kaç 8 kilometre falan yaptım illa. Şöyle arkadaşlar şöyle dolanabilirsiniz. Şöyle işte. Buradan bayağı gidiyor işte. Yani valla bir tur atmak işte. Ne diyeyim sizlere arkadaşlar. Aha, gene benim arkadaşlar burada. Ne haber kazlar? Sizleri de her yerde görüyorum. Burası böyle bir yer. İşte böyle şeyler kiralayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aha, şöyle biraz yakınlaştırabilirsek zoom yapalım. Ha, şöyle seyredin. Ben burayı 2 sene önce çekmiştim. Gene böyle işte dediğim gibi Ramazan ayıydı. O zamanlar Şükrü kardeş vardı. Bizim bir Recep arkadaş var idi.
Bakın arkadaşlar, evler var orada, gördünüz mü? Onlar işte tam buraya doğru bakıyor işte. Öyle olduğu için tabii bir hayli pahalı oluyor. Pahalı yani. Bayağı bir. Siz ne tarafa gitsek, o taraftan gitsek pek gözükmez. O taraftan gitsek oralarda bayağı kalabalık. Ben girmek istemeyeyim kalabalığa. Sevmeyeyim. Ne yapacak? Yani siz söyleyin, onu yapak arkadaşlar. Hani canlı yayın olsa diyeceğim de. Şimdi oradan gidersek oradan bir şey göremeyiz. Tur da atmak istemiyorum. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle. Seni de çektim. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle seyredin arkadaşlar. Fazla da uzun olmayacak bu. 10 dakika kadar yeter inşallah. Ondan sonra da benim yavaş yavaş eve gitmem lazım. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Ha, ben size bir müzik söyleyeceğim. Ana vallahi benim de oynayasım geldi ha. Dur ben bir müzik söyleyeyim, benim de şey yapayım vallahi. Beste ne? <laughs> Ha, bak selfie var diyor. Dedim en iyisi değil mi? Yani bu sefer unutmadım. Aklıma geldi. Böyle daha güzel videolar oluyor. Bu gımbıl gibi bir şey işte arkadaşlar. Hazır kimse yokken bir türkümüzü söyleyelim. Müzik şöyle biraz hareketli olsun canım. Yani biz sizi biraz neşelendirelim ya. Nedir öyle vallahi, içinizi karaltmayalım. Öyle değil mi? Of vallahi burada evin olacak var ya. Of var ya. Hah, tam şuraya doğru bakar, ne güzel manzara var ya. Öf. Tamam deniz değil, deniz değil ama yani Almanya, Dortmund'da deniz yok. Almanya'da var da güneyde yok, kuzey. Güney aşağısı oluyor, kuzey yukarısı oluyor. Kuzeyde var. Kuzeyde var denizi. Ben size müzik söyleyeceğim de bir saniye, şu anda geçiyor. Şöyle hareketli güzel bir müzik söyleyelim arkadaşlar. Belki de eşlik edersiniz. İnsanlar geçiyor ya. Vallahi nasıl söyleyeceğim ya. Çekindim, utandım. Şöyle de bakayım ben var. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, hayalleştim. Öptüm sevdim, hayalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, Acem çalan ince beli, Acem çalan ince beli. Öptüm sevdim, helalleştik. Hoppa arkadaşlar hadi. Oynamaya mı geldik? Aman pardon, oturmaya mı geldik? <laughs> Karıştırdım yine. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Alem dolu ince beli. Öptüm sevdim, helalleştik. Öptüm sevdim, helalleştik. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Acem çalan ince beli. Şimdi millet bu şeyle şeyi bağlayacak. Dilan artık sevgilisinden ayrılmış. Şeyde hani kağıtlar o arkadaşlar şakaydı. O kağıtları falan yaktım ya. Hani diyordum madem sen benden ayrıldın bitirdin, o şakaydı. Benim sevgilim ne yoktu. Şimdi de yok. O zamanlar da yoktu. Pek de olmadı zaten. Aman. Olmasın. Ne örek arkadaşlar. Ölüm yok ya ucunda. Öyle değil mi? Bizi öldürmeyen bizi daha güçlü yaparmış arkadaşlar. Bizi öldürmeyen bizi daha güçlü yapar. Bizi daha güçlü kılar. Bunu asla unutmayın. Unutmayın değerli güzel dostlarım. Siz şöyle manzarayı izleyin. Ben de ileriden bir yerden döneyim de artık valla. Şey geldi, iftar. Vakti yaklaşıyor. Daha benim yol var. Bilmiyorum, belki de tramvaya da atlayabilirim. Bilmiyorum. Yani. Seyredin arkadaşlar, ne bileyim. Bugün işte keyfim yerinde, ne bileyim. İçimden de size şöyle <laughs> hareketli müzik söylemek geldi. Niye hep şey olalım ki arkadaşlar? Üzül üzül nereye kadar yani. Bir arkadaşın dediği gibi hayata gülümseyeceksin. Yani hayata gülümseyin arkadaşlar. Hayata hiçbir zaman küsmeyin. Neşeli olun. Onu da tam doğru insan diyor ya. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Aman. Şöyle şu yol acaba şu karşı yolla bağlar mı gider mi lan acaba? Bilmiyorum ki. Buradan da böyle gidilmez ki tabii. Hani geldiğim yoldan geri gitmek istemiyorum. Allah şuradan şöyle bayağı bir yol şey yapabiliyorsunuz. Bir de şu ileride bir yer var arkadaşlar. Tepe. Oraya bugün çıkmayacağım tabii ki. Vakit yok. Belki başka zaman gelirim yine buraya. Önümüz yaz nasılsa. Allah izin verirse gene gelirim. O dediğim tepe var şu ileride bir yerde. Hayatımda bir kere ya da iki kere mi ne çıktım. Sizler için de gene çıkarım. Ne olacak?
Temiz hava almış olurum. Arkadaşlar bakalım video ne kadar. Oo, 10 dakikaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatalım, 10 dakika video olacak dediydim. En azından çenesi açıldı. Valla çok güzel yerler. Aslında size burada <laughs> yarım saat 40 dakika kadar rahatlıkla video çıkar da. Yok işte burası böyle arkadaşlar. Burası Dortmund Phoenix See oluyor. 2 sene önce de buradaydım fakat şu karşı taraftaydım bu sefer. İşte buradan şey yapayım dedim. Şu arka tarafta da gitmek istemediğim yer, o kalabalık dediydim ya. Oralarda da hep kafeler var işte. Gençler veya yaşlı neyse işte, çift falan neyse. Gider oraya kahve neyim içer, içecek falan içebiliyorsunuz orada. Güzel de oralar, ne bileyim ben oraya girmek istemedim. Kalabalık. Hani korona var diye de değil de işte. Ama o söylemeseydi şimdi kanala gene öyle şey diyecek. Aba diye mi demeyeydik. O lafı demeyeydik. Yoksa bilmiyorum sizde de öyle şey oluyor mu o zaman? O malum hastalık üzeri konuşunca öyle bir şeyler şey yapıyor. Genau. Willst du mich folgen? Aber verstehst eh nichts. <laughs> Sözünde duran adam. <laughs> YouTube olduğunu bildi ha. Dedim ki takip etmek istiyorum ama zaten anlamazsın ki. Yani. Dünkü şey vardı ya deseydim şapkası şey yüklediydim. Bu ateş var ya neydi? Paskalya'da hani ateş yakıyorlar ya. Nereden bildi lan YouTube olduğumu? Böyle video çekiyorum diye herhalde. Vallahi bir dahaki sefere böyle bir şapka da yaptıracağım. Sözünde duran adam diye bir de YouTube o şeysi var ya. Amblemi mi, sembolü müdür nedir? Tam herkes bilsin. <laughs> Vallahi. Neyse arkadaşlar çenemiz açıldı vallahi. O kadar uzun video olmasın dedik. Gerçi buralar şahane biliyorum. Aman kapatma kapatma diyeniniz var gibi de. Kapatayım ben arkadaşlar, fazla uzun olmasın vallahi. Yeter gari bu kadar. Ben de yavaş yavaş dediğim gibi eve dönmem lazım. Burası böyle işte bayağı şöyle gidebiliyorsunuz işte şu karşı taraftan. Şöyle bayağı bayağı zaman alır ya. Ya ne yarım saati daha fazla. Şöyle bir tur geri şöyle geri o kafelerin oraya gelesiye kadar. Bir saat kadar zaman alır ya. Yani normal yürüyüşte. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Biraz uzun video oldu. 12 dakikaya doğru gitti. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Zaten <laughs> arkadaki de unutmuştur. Benim ismim sözünde duran adam. Sözünde duran adam. Evet. <laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.